Evet, beşinci bölümümüz. Şimdi görevlerimize de bir kısaca bakalım. Şu an neler yapıyoruz. Locate ettik. Anahtarı bulduk. Ee, arabaların olduğu yeri bulduk. Ee, tren ne tarafa gittiğini öğrendik. Ve şu an e, taşıyıcı araçtayız. Ve e, oraya bir şeyler yapacağız. Şimdi saklanacağız, saklayacağız, göreceğiz. İçeriye hemen pikliyoruz. Karşı tarafa geçemiyoruz bu arada. Oraya geçmeyi denedim ama maalesef no luck. O yüzden şimdi açtım. Kapımı kapattım. Burayı da kapattım. Çok fazla ışık var abi burada. Rahatsız oluyorum. Hepsini aldım. Burası çok güzel bir yer. Sol tarafta alacak bir şey var. Bandaj aldık. Güzel. Işığı açmıyoruz çocuğum. Burada karşıya geçiş mevcut. Hmm. Soldaki ışığı kapat. Sol taraftan git. Onu kapat. Sağ tarafta bir dolap, molap vesaire bir şeyler var ve kapıya kadar şu an boş gözüküyor. Hadi bakalım ya hak. Sen mi ben mi? Tabii ki sen. Abi sen ne kıpırdak bir şeysin ya. Nereden geleceksin? İki saat baktım içeri yoktu. Kusura bakma yani, indirmek zorundayım artık. Bunlarla uğraşamayacağım. Bir yerde atladım üstüne. Ver paraları aga. Abi çok fakirsiniz be. Bir ne lan? Hmm. Okey. Şimdi oyun bizi neye zorlayacak? Karşı taraf gördüğünüz gibi kilitli. Bizim buralardan bir yerlerden sarkıp bir şeylerin üstüne çıkıp içeriden dolanıp o kilidi açmamız gerekiyor. Ya da burada kaçırdığımız bir şeyler var. Bunun üstünden herhangi bir şey çıkmadı. Şuradaki lootları bir daha bir yoklayalım. Bakalım neler var etrafımızda görmediğimiz, gözden kaçırdığımız herhangi bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Burada durdum. Herhangi bir şey bulamadım. Hadi bakalım gidelim. Sağ tarafımızda fark ettiniz mi? Bir boşluk vardı. Oradan dışarı çıkıp trenin yamacından tehlikeli güya hareketler yapıp devam etmemizi istiyor oyun.
Evet dayıcım, buradan devam. Camdan girebiliyor muyuz? Climb. Climb çocuğum. Climbmiyor. Tırmanmıyor. Tırman diyorum ısrarla. Şuradan gireceğiz o zaman. Da niye erkenden climb'i çıkarıyorsun o zaman? Ben climb'abileceğim zaman çıkar. Şimdi abimiz tam biz çıktığımız zaman o da çıkıyor olacak. Gel baba. Tam kapıyı açtığında indirdim. Şansa bak, güzelliğe bak ya. Karşıdaki adam beni direkt görüyor değil mi şu an? Çok fazla tren gürültüsü yapmışlar. İyi de yapmışlar aslında. Şimdi ben bu abi şuradan yuvarlayabiliyor muyum? Aşağıya. Yok. Önce buraya gireceğim ama. Abi varsa var, yoksa yok. Yapacak bir şey yok. Zaten kontroller kötü. En azından ben istediğim gibi ilerleyeyim ya. Elmalık bir şeyim yok değil mi benim? Tamam. Güzel. Orayı açtık. Kısa yolumuzu açtık. Burayı da açtık. Bu abi zaten bizim için kapıyı açmıştı sağ olsun. Duvardaki okları aldık. Işığı da kapattık. Normal almışız. Normal oklar almışız. Aha. Abi ben pick lock'u burada bitiririm. Allah'tan kırılmadı. Çok tadım kaçardı. O arada şey yapacağım dedim. Ama yapmadım. Ekstra hiçbir şey lootlamadım. Yine karşıya bakıyoruz. Trenin başına kadar bu şekilde gideceğiz biz. Sağdan soldan sarkacak bir şey yok. Oo, burası ışıklı bir mekan. Hadi bakalım. Burada mevzu başlayacak. Şöyle döndük ettik. Biraz bekleyelim. Hani belki onlar tetiklenmeden önce biz bir şeyler görebiliriz. Sürekli bir elektrik sesi geliyor. Nereden geliyor bilmiyorum ama. Girdim. Üstüme mi kapattım? Harikayım. Üfleye üfleye gidiyoruz hocam. Trenin içinde üflek saatler. Niye cover alayım abi? Herhangi bir şey yok. Kapı mı açılacak? Guard var mı? Yok. Karşıdan kesin guard çıkacak. Biraz bekleyelim bakalım. Belki bir şey olur. Tren atmosferine de bayıldım bence ya. Yani sürekli böyle gece puslu havalar falan kapalı, tam gizlilik için yapılmış bir ortam. Kontroller de bir tık tatlı olsaydı. Gir kapat. Girişi kapat. Elmayı alamıyoruz. Buralarda içilmiş hocam. Yerler şey. Orada yine kayıp düşeceğiz. Düşer. Aha. Geliyor.
Ah! You're a dead man. Taste my blade.
Dayı ne oldu? Aa, tansiyonu düştü. Tüh. Gençlerde kalp krizi çok tehlikeli diyorlar. Hemen böyle Mortingenstreise veriyormuşum. Yine bakalım. Tabii kimse yok. Hiç olur mu? Aha. Vallahi oyun şaşırttı bu sefer beni. Kapıyı açarsa büyük papaz çıkar. Nerede lan bu? Orada mı hala?
Blizzard doesn't come raging through.
Blizzard gelmez abi. Ha şurada. Yavrum hadi. Okey. Yavaş yavaş alışıyoruz. Bir en azından mantığı varmış. Şimdi paraları ver dayı. Işığı kapat dayı. Şunu al. Hepsini al, öyle kapat çocuğum. Işığı kapat evladım. Işıkları kapata kapata her bulduğumuzu çala çala ilerliyoruz. Allah'ım ne kadar güzel, ne kadar ahlaklı bir genciz. Neyse, bunu da bayılttık. Kapıyı açıyorum. Karşımda kimse yok. Güzel. Bu sandullağı açamıyor muyuz? Açamıyoruz. Yine pikledim. Tabii ki kimse yok. Saçmalama. Trende niye biri olsun ki? Değil mi? Ben yine de saklanayım da abi. Çıkacak şimdi biri. Sanki öyle hissediyorum. Bir de cover alsa çok tatlı olacak biliyor musun ya? Almıyor. Alıyor mu almıyor mu? Karar veremiyor. Ha, kendimizi sakladık. Okey. Saklanacak yer arıyormuşuz meğer. Oha. Oğlum dur lan, neredeyim?
South Energon.
South Energol, tamam.
Full of tight alleys and the overuse of cobblestone.
Cobblestone'a giden ara boşluktayız diyor.
I'll definitely be in need of tools, and I know where I can get some.
Yeni araçlar edinmem gerekiyor diyor ve nereden bulacağımı biliyorum diyor.
Aiko, let's see if you're still around, old friend.
Hadi bakalım. Hala etrafta mısın arkadaşım diyor. İlk ana görevimizi tamamladık. Şimdi yenisi başladı. Go to Ico'nun, Ico diye bir adam varmış. Onun e, zulasına ulaşacağız. Hideout dediği o. Ya şu sandık kafamı acayip kurcalıyor ya. Sandığa da alacağım ha. Bu kadar lootçu olunmaz ya. Karşıya mı geçeceğim lan ben? Abi kimseyle kavga etmek istemiyorum. Bak bu huzurlu, bu böyle gizlilik oyunu baba.
Have you heard about the Spitting Goose Brew? Oh, it's to die for.
Eyvah geliyor. Ben bunu indiririm.
İndirebiliyor mu? Abi ne saçma bir andı bu. Bunlar düşman değil mi bana?
Tonight.
Oh be, sonunda ya.
Interesting.
Evet bebeğim. Çok ilginç. Siz ne yapıyorsunuz? Ben de normal insanım bakın. Geziyorum artık buralarda.
Fast.
Kimseden saklanmama gerek kalmıyor.
Fascinating.
Kesinlikle öyle de ne? Fascinating, büyüleyici, muazzam, şahane.
I don't like what this town has become.
Bu şehrin dönüştüğü halini sevmedim diyor. Ya neye döndü lan bu şehir? Eskiden güzeldi kafası yapıyor. Şimdi Ico'nun hideout'unu bulacağız. Ico'nun garajı gibi bir şey varmış muhtemelen. Buradan aşağıya inmemizi isteyecektir. O oyun birden şey değiştirdi. Sınıf atladı yani farklı bir şeye dönüştü.
May the first night of winter bring many blessings.
Bunu açamıyoruz değil mi? beş kırk beşte burada olacaktık. Zart diye açtım. Ne lan bura?
May the first night of winter bring many blessings.
İneyim mi? İndim.
May the first night of winter bring many blessings.
Şimdi abi benim burada gizli olmam gerekiyor mu? Bence gerekiyor ya. Şu kalın borunun üstünden gidelim ama ayaklarımız da yanmasın. Ha şöyle işte ya. Aradığımız ortam bu ya abi. Çıkabiliyoruz mu? Babuş niye? Buna çıkabiliyoruzdur. Bak. Bak neredeyim? Ha sıkıştım kaldım. Harika. Abi neden çıkartıyorsun o zaman beni ya? Lütfen neden ya?
Cover al hadi oraya. Yok. Hadi düş düş. Ama buradan çık lütfen. Yapma bunu. Bak işte bu tarz şeyler oyuncuyu soğutan şeyler. En baştan başlayacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Ok da atıp kendimi çekemem. Abi in işte şuradan ya. Lütfen ya. Yok, inmeyecek.
İnmeyecekse inmeyecek. Yapacak bir şey yok. Oyunu burada kapatıp tekrardan açacağım. Evet, en başa döndük. Orada yaşadığımız bug'tan dolayı. Şimdi bu insanların bize zararlı olmadığını anlamıştık. Şu an en azından daha hızlı geçebiliriz.
I don't like what this town has become.
Evet abi ben de anlamıyorum. Bu şehir neye dönüştü böyle ya? Vallahi. Gençlerde de hiç saygı kalmadı. Ama tıp çok ilerledi.
Bloody freezing.
Aynen dondurucu soğuk var.
Fascinating.
Allah korudu. Yemin ediyorum Allah korudu. İçeriye girmememiz gerekiyormuş bizim.
Interesting.
İnsanlarla ilgili sıkıntı yok ama guardlar hala guard.
Interesting.
Yani burada da kaçak göçek ilerleyeceğiz. Yukarı bir daha çıkmayacağız. Bunu anladık. Şimdi aşağıdan mı devam edeceğiz, yukarıdan mı? Buradan geçiş yok değil mi? Bu bizi parçalıyor. Ama benim gitmem gereken yer de o taraflarda. O zaman ben bir aşağıya atlayayım. Şunun altına çıkayım, şu havalandırmanın. Gerçekten bu kadar uzun mu düşüyoruz ya? Oraları kurcaladık mı ya biz?
Cold out tonight.
Bir şey yok. Yıkıntı. Tamam, bir de aşağıdan devam edelim. Güzel. Havalandırma durdu. Lootlayacağım bir şey var mı? Yok. Tırmanabiliyor muyum? Hayır. O zaman yine rushlıyoruz. Bu sefer yukarı çıkacağız. Tamam. Aynen. Şuradan tırmanalım. Standart ama güzel bir detay. Ay ne güzel kırıldı öyle. Bakayım. Vallahi kimse yok. Yine başladı abiler A little nippy tonight demeye. Biraz ürpertici bu akşam. Bu gece. Şöyle gidebildiğimiz yere kadar bir gidelim. Aşağı düşmeden. Bakalım neler var, kimler var. En azından bu düşmanları gördüğümüz zaman haritamızda işaretlenebilir oluyorlar mı? Aşağıda kilit var. Benim şunun içine girmem lazım.
Little nippy tonight.
O da kilitli. Şu abi indirsem mi ben acaba ya? İnsanlar görüp şey yapar mı? Panik yapar mı? Nasıl yapsak ki? Neyse şuradan bir devam edelim. Önce kimsenin canını kıymayalım. Zaten burası çıkış.
Hope a blizzard doesn't come raging.
Oradan gideceğimiz de belli oldu. Ama içerileri çok merak ediyorum abi ben.
Bloody freezing.
Onu nasıl yapacağız?
May the first night of winter bring many blessings.
Buraları keşfetmeden bırakamayız. Bak burada da bir tane guard var. Ayı gibi esnemeyin. Vallahi uykum gelecek şimdi ha.
Hope a blizzard doesn't come raging through.
Zaten gece gece şu oyuna düştüm. Yine.
I could go for a drink.
Hadi sen ye- şeye git. İçmağa git. Ben de şuradaki kapıdan inceden bir bakayım ama ya. Aç aç. Tam kapat. Abi nereye çıktım? Şimdi kimden saklanacağım, kimden saklanmayacağım, buna nasıl karar vereceğim? <laughs> Seve seve öğreneceğiz değil mi? Bunu atlarsın. Ha? Bunu atla. Arkasında şey loot var. Atla ama bunu lütfen.
Lan. Ne bu? Tamam, loot'u aldıysam haritayı boşver. Ortada bir kart arabası var. Şey var. Sol taraftan yine labirent çözme mantığıyla ilerliyorum. Duvarlara dokuna dokuna. Şimdi bu abiden benim herhalde saklanmama gerek yok ama bundan var.
I could go for a drink.
Abi biz seninle böyle insanların ortasında papaza girebiliyoruz mu direkt? Girebiliyoruz. İnsanlar sadece ürperiyorlar. Doğru mu? Teyze para var mı? Teyze kaçıyor. Ee kaçıyorsun. Ne oldu şimdi? Bu abiyi biz boşuna mı indirdik ya burada? Bak bu amcayı da korkuttuk. Bu insanları da korkuttuk. Burada bir şeyler var kırmızılı. Yem atmış lan bu. <laughs> Ata yenmiyor mu dedim ya biraz önce. Yenmiyor mu bu? İyi, atı ısırma seçeneği çıkmadı. Çıksaydı yapardım. Evet, onu maalesef düşürdük. Şimdi artık bir tık dikkatli gidelim abi. Mekan iyice büyüyor teyze.
May the first night of winter bring many blessings.
Korkuttum bak ha. Tamam, ilk işte kış beraberinde bir sürü güzellik getirsin falan filan. Pişman. İyi dileklerini sunuyor abla bize. Ha bak bu yukarıda bir şey var aga. Hadi çık. Yaparsın. Çok çıktın ama bu kadar çıkma. Çocuğum. Bu mu? Yapmak istediğin annem. Hı? Yani ya geç ya geçme. Geçmiyorsan da ama orada durma öyle. Hadi camdan girebiliyor olalım. İşte bu. <clears throat> Pikledik. Girdik. Çöktük. Kapattık. Arakladık. Kapattık. Işığı kapattık. Işığı kapattık. Kapının kilidini açtık. Nereye çıktık? Nice. Şimdi ben hep böyle oyunlarda alışmışım. Third person, üç yani bir üçüncü göz olarak yukarıdan bakmaya. Sürekli böyle köşeleri falan dönerken şeyi kullanıyorum. E, oyunun gösterdiği bakın şey e, açıyı kullanıyorum. Ama biliyorum ki o benim aslında bir işime yaramıyor. Çünkü Arthur görmezse ben de göremiyorum. Oha, karşıya geçiş var, bekle. Daha değil.
Daha değil de ne zaman? Başka yer yokmuş ki. Şimdiymiş zaten. Evi biraz gezeydik ya. Şuralardan şöyle çıksaydık falan bir şeyler yapsaydık. Neyse zart diye mevzuyu çözdük. Health potion'umu alırım ben. Bak. Salak düştü değil mi? Hani pikliyordun? Nasıl piklemek o? Arthur. Gel çocuğum. Gir. Ha, pikliyormuş. beş metre öteye piklemesini denettirdim. Aşağı düştü koca kafa. Aha. Inventory is full. Hadi bakalım. elli mi? Bandage. on. seksen. altı. altı. Common cutlery. Ka ee, şeyde satılabiliyormuş bu tarz ürünler. Kara borsada. Şimdi şunu seçtim. Drop dedim. Hepsini mi attın lan? Ah be oğlum. Ah be çocuğum. Yani onu da almak için de envanter boşaltamam abi. Kimse kusura bakmasın. Burada ne var lan? Ha, aa, keşke burayı görseydim ya. Tüh. Oradan da dolanabiliyormuşum lan. Kendi attığım şeymiş. Allah cezanı vermesin. Neyse ben şu envanteri hazır şuradayken bir boşaltayım abi. Şunları drop diyoruz. Bundan yapacak bir şey yok. Şimdi buradan aşağıya ineceğiz. Aşağıdaki kapının kilidini açacağız. Bunu açamıyoruz henüz. Arkasında ne var bir bakalım. Güzel gizli oda var. Orada bir camı var bu gizli odanın. Buradan dolanabilir miyiz abi biz ona? Şuradan dolanmaca yok. Oradan çıksak oralara bir gitsek. Rope required. Abi benim rope şeyim var. Ama aşağıdaki kapı kilitli. Oraları falan açacağız. Camdan girebiliriz oradan. Şimdi buradan atlamakta bir beis görmüyorum ben. T D K'nın yeni güncelli...
Damn this lock. Come on, open up.
Abi sen niye sinirlendin ki ona? Açılmayacak belli ki.
Abi şimdi işin rengi değişti. Ben koca bir şehirde böyle iki buçuk D hırsızlık yaparak mı gezeceğim acaba? Yoksa... Evet, burayı açacağız. Tamam. Açarız. Sıkıntı yok. Babuş. Bu ne? Hepsini bir boşalt. Benim kör başlı canavarım nerede? Normal. Ya migrate etsene şunları. Smoke. Water. Electricity. Okey. Craftlayabileceğiz mi acaba? Claw. Wood shaft. And rope. Craft. Şimdi niye hep bunu yapıyorsun sen bana? Buradaki bu mu? Ha, neyse. Okey. Clawhead. Ee, kanki nereye sapladın? Arkadaşım. Ya Allah'tan var elimde de. Tamam mı? Oldu mu? Geçtim karşısına. Aldım Clawhead'i. Tuttum. Hizaladım. Sıktım. Finally ya. Şimdi evin içerisine bir girelim. Evi keşfetmeye devam edeceğiz. Onu ben atmıştım. Almayacağım. Azıcık ilerliyorum. İlk papaza gelene kadar buradayız. Bandajı alırım abi. Orada kilit var. Yine oraya ulaşamayacağım. Doğru mu? Ama picklock'la bunu diyor açabilirsin. Picklock'umu buraya kullansam mı? Bakayım bir içeride ne var. Hmm. Hmm. Kullanılır be. Aa, bir sürü picklock'um varmış. Ama niye kırılıyorsunuz abi? Lan? Oğlum. Çok hassas. Anında bırakmam gerekiyor ve tepki çok yavaş. Açamadık mı? Picklock'um yok. Hard'da patladık resmen.
Aç aç. Kimse yok. Işığı açma ama. Abi sadece şunu alayım. Tamam. Bu ne? Bunlara şimdilik ihtiyacım yok ya. Bana bir picklock verenin. Hmm. Yine kaymadan, düşmeden. İleride mevzu dönmüş. Ne olmuş buralara ya? Oraya saklanacağız. Saklanıyoruz ve bu bölümü burada tamamlıyoruz. Bu evin içini gezeceğiz. Neresi olduğu hakkında en ufak bir fikrimiz yok ama önemli bir yer muhtemelen. Lockpicklerimizin hepsi kırıldı. Tepkime süresi çok yavaş. Tam titrediği andan bir tık önce bırakmanız gerekiyor. Dolayısıyla birkaç tane harcamanız gerekiyor lockpickleri. O yüzden yine kontroller tarafında biraz sıkıntı yaşıyoruz. Bu bölümü de burada bitirelim. Sonrasında bu evi keşfedip yan eve atlayıp aşağıdaki kapıyı açıp sonrasında da hikayemize devam edeceğiz. Ico'nun e, şeyini arıyorduk. Hideout'unu, zulasını arıyorduk. Neler çıkacak göreceğiz. Hoşçakalın.